Zaya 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 zaya. Zaya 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 zaya.
Yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok oldu. Düştüm mapus.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Ben sana deneyeyim mi bir?
Baba ne yapıyorsun baba? Amına kodum çocuğu, bir yerde durmuyorsun ki sen.
İstemiyorum, istemiyorum. Ben bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz.
Tutuşturla aldım cehennemde yan amına kodumu.
O ne? O ne? He, farmdan kaçacağım aynen. Bir sen akıllısın. Bak şimdi.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün
Ara ara.
Ara sıra bingo.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gene karşınızdayım ve o bir Karslı yok. Aga be. Metogame diye bir çardayım. Aha aha kanka ben biraz geç geldim. Sen ölmüşsün.
Yemek yemiyor mu bu ya? Bu ölmüş bu amına koyduğumu çocuğu. <laughs>
Risk alamazdım. O yüzden sıçramı attım. Hiç sıkıntı değil. O da attı zaten. Bir dahakinde direkt öldürürüz adamı. Yani kanka şimdi sen dayak yiyip gelmişsin. Okey, olabilir bir şey. Bizimkiler sana neydi lan? Ha, invade gelmişler, atmışlar. Ama madem canın azaldı, niye içime içime giriyorsun?
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Ölmezdi ya bence. Allah ölmez diye hissettim, o yüzden attım. Şimdi ben şurada bir voli gördüm. O voli ne yapıyor? Neyse tamam, sonra gideriz. Şimdi ilk kan paramızı harcayalım.
Kan parası lazım, kan. Kan parası. Ne kadar?
Gece tırpanıyla başlayacağım. Güzel bir başlangıç oldu. Sevdim. Sardı.
Güzel, sardı. Sarıyor, güzel.
3. Kanka. Yani ben şimdi o hero'yu tamam bir kere oynadım. Bu arada şu hero'yu oynadığımdan beri bu hero benim karşıma geliyor ya. Videolarda da fark etmişsinizdir. Ulan bir videosunu çektik. Yani daha 1000 bile zor izleniyorken meta yapmış olamam herhalde çara, değil mi? Ya.
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Aa, dövdü bizi. Hop ondan. Biz var ya ne yaptık ya? Vallahi biz ne yaptık? Kanka şun çok iyi oldu. 3 3 olduk ya. İlaç oldu o 3. Yemin ediyorum 3 olmasak öldük. Çok trolledik. Sıkıntı yok. Telafi ederiz. Bu adam belki de bize birazdan agresif yapacak. Ben onun da şeyi sezdim yani. O manyaklığı sezdim ben bu
Lan manyak! Manyak!
nokta işin cabası. Olur öyle şeyler, tamam, sıkıntı yok. Ben biraz seni dürteyim kanka. Ama sen
Başka bir kollarda.
şöyle sana bir vurmak istiyorum. O rüzgarı da şöyle doşlamak istiyorum.
Güzel. Q'muzu fullleyelim. Onu dodge'layalım. Şöyle. Gayet iyi. Gayet güzel. Hop. Tamam tamam. Dayak attık. Güzel oldu. Ama her dayak gerçekten benim şu farmların hepsini kaçırmama sebep oluyor. Enerjim bitiyor. Düz vuruşla zaten alamam. Skill atamıyorum. Yani inşallah. Sıçrası da yok. Bu öldü. Kanka sal be.
Ağlama lan.
Şöyle tekrardan lane'e geldik. Kanka onu yeseydim aslında sana kuleden hit aldırtırdım. Ya at bakalım. Keşke tutuşturumu harcamasaydım. Basit bir kill oldu bizim için. Yani bu adam biraz kötü galiba. Kankam sen kötüsün galiba. Böyle suratına sor. Sen kötüsün galiba. Ha? Lan ben bile ilk oynayışımda sizden güzel oynadım. Siz ne yapıyorsunuz? Her oyun karşıma geliyorsunuz. Ulan hadi tamam diyelim ki biz meta yaptık. İzlediğiniz oyundan da mı bir şey kapmadınız? Neyse tamam. Egomuzu da kastığımıza göre şimdi şuradan bir tane voli gördüm. Kim o? Kim o? Xayah, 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 Xayah. Xayah, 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 Xayah.
Yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus.
Tamam güzel. Şöyle bir şey yapsak garanti olsun. Gitme kozumuz olsun. Çok güzel. Hadi görüşürüz. Bu arada gerçekten ilk geldiğimde beni çok tilt ettiler ya. Abi geldiğimi göre göre girmemek. Kanka ne yapıyorsun? Ha okey tamam. İtme de oraya. Kes lan.
Bağırma lan milletin içinde!
Kuleden hit mi yedin Chen? Chen. Chen bizim adamı kesti. Kanka ya bu. Aha. Kalkan mı aldın Chen? Chen bir an yaşayacağım mı sandın Chen? Bu arada ona böyle psikolojik oyunlar yaptım orada arkadaşlar. İçimden dedim ki bak şimdi dedim. Bu dedim eli ayağına dolaştı. Neden? Şimdi Olaf'a konmasını boşalttı, tamam mı? Dedi ki yani benle kapışırken bir yandan aklı Olaf'a ölecek mi ölmeyecek mi? Ölecek mi ölmeyecek mi?
Yer misin yemez misin?
Şeyi Akali'yi keseceğim mi kesemeyeceğim mi falan filan, böyle kafası çok karıştı o adamın. O yüzden öldü yani. Oğlum ben seni keserim lan, ben nereye gidiyorum, dur bakayım. Ultim geliyor benim. Şuraya bir totem. Şöyle çıktık. Şurada biraz bekledik mi? Bu adam ölü. Bak. Görüyor musunuz? Ekranınızda ölü bir yone var arkadaşlar.
Diyelim ki bir bahçedesin. Çiçek toplayacaksın. Hangilerini koparırdın?
Bilmem, güzel olanları herhalde. En güzellerini hatta.
İşte tam da bu yüzden zaten.
Ya sen gerçekten benden bu kadar mı korkuyorsun? Şu canıma bak ya. Tamam. Sen şaka yapıyorsun. Neyse dur. Ben ölürüm, seni gene de keserim. Ben bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz.
Tutuşturla aldım. Cehennemde yan amına kodumu.
O ne? O ne? Ha, farmdan kaçacağım. Aynen. Bir sen akıllısın. Bak şimdi.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün
Ara ara.
Ara sıra bingo.
<laughs> Ay, bu arada kaçardım ha. Sırf yani şey flash fake yapabilmek için. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Hop. Şöyle tekrardan lane'e geldik. Moraller aşırı yüksek. Eğlendik, güldük, fake'imizi attık falan filan. Çok kastık. Şimdi artık parçalama gaming. Hadi bakalım. Olaf kanka, alamet istemiyorum, istemiyorum. Alamet istemediğim için bu lane'i bırakacağım şu an. Bota gidiyorum. Geliyorum. Sen kanka. Ama plate'leri de alayım ya bir yandan. Ben sana deneyeyim mi be?
Baba ne yapıyorsun baba? Amına kodumun çocuğu, bir yerde durmuyorsun ki sen.
O ne? Oğlum. Brrr, korktum la. Bu arada çok güzel oynadık ha. Şu Yone'leri genelde böyle outplay ettiğimin farkında mısınız? Ben farkındayım, teşekkür ederim. Ne muhabbet dönüyor orada?
Ay götüm.
Yasuo neredesin? Oğlum kaleye bir şey söyle. <laughs> Abisiymiş, öğrenmiş olduk. Neyse, bana göre hala amcaoğlu. Sen bir ona Q at bakalım. Hop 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 hop. Kanka sen var ya oyuncusun ha. Bak ciddi söylüyorum. Şunu al artık kanka. Tamam neyse tamam. Bir saniye. Sakiniz sakiniz. Zaten kule altı dive atacağız birazdan. Kule altı dive'da ne oluyorsa yani. Kule altı kule altı atmış gibi bir şey oluyoruz. Hop. Hep ucu ucuna kaçırıyor ha. Kanka şunu diye kule vurdu sandım. Çok korktum. Çok tehlikeli. Hadi. Şimdi sendeyiz Yone. Yone.
Sana güveniyorum lan. Sen var ya, beni bu sefer keseceksin. Ayı. Ayı çok canımı sıkmaya başladın ama ayı. Voli. Doğal olarak bizim takımın bakayım tek kasanı değil de en çok kasanı diyeyim en azından. En çok kasanı biz olduğumuz için doğal olarak bir tık şey yedik. Fokus yedik. Şimdi biraz fokus atma bana. Pişman olursun sonra. Hadi bakayım. Adam doğal olarak doğru olanı yapıyor. Beni lane'den düşürmeye çalışıyor ama gerçekten şu adamın bana karşı yapabileceği hiçbir şey yok. Hani istediğin kadar gel, buna kill aldırt, asist aldırt veya sen beni kes. Bilmiyorum. Yani senin de bu oyunu taşıyabileceğini sanmıyorum. Ben çünkü yeterince oldum. Hemen Yasuo'ya doğru geliyorum. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Kapat kanka. Şuradan kapatman gerekiyordu da neyse. Tamam, çok güzel. Gayet güzel. Bayağı iyi. Ananı var ya. Onu benim işte. Yani sizin de aklınızda bulunsun. Akali oynuyorsanız arkadaşlar. Hani bu tarz durumlarda E'nizi atıp gitmeyin. Bekleyin. Adamın kaçabilecek herhangi bir skill'i, herhangi bir spell'i olduğu zaman direkt onunla beraber gidersiniz. Ki biliyorsunuzdur yani Shen'e E attığında, Shen ulti ile bir yere gittiğinde peşinden bile gidebilen bir çar. <clears throat> Şimdi Aatrox. Hazır kule sana vuruyorken şuna bir skill atmak istiyorum. Hop, çok iyisin kankam. Şöyle yapsam. Ölmedi o. Hadi kes onu. Heh. Bu arada benim hasarıma nasıl ölmezsin sen ya? Sen lan ne cüret ölmemek. Hop. Gitsin ha. Oo <laughs> kardeşim NP NP, ben öyle şeylere takılmam. Adam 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 gör lan. Bak kill aldı diye nasıl pişman, nasıl üzgün.
Lan sen adamsın lan.
Güzel güzel güzel. Adamlar biraz kill alsın ya. Hayır hayır, bu kule bana dönmesin. Tamam, çok güzel, ben o voleyi eritirim gibi düşünüyorum. Hop. Çok tepkiliyim. Tamam, çok güzel. Yani görebileceğiniz en kötü oyunu oynadım. Akali nasıl oynanmazı size gösterdim. Şimdi amacım tamamen Akali nasıl oynanmaz sorusunun cevabıydı. Bundan sonraki gaminglerde nasıl oynanırı göstermeye geçiyoruz şimdi. Teşekkür ederim like'larınız için. Ejderi de aldılar. Orada biz bayağı öldük falan. Gayet güzel. Hani böyle şeyler bir tık da güzel videonun uzaması adına. Bu arada bu ne lan? Bu ne kule çacma tefe girmey. O gün gelmiş bizim takıma. O gün.
Aa, oyun kardeş.
Can o canla orada duruyormuş sen.
Sen ne yapıyorsun sen? Sen buraya gel. Sen ne yapıyorsun sen? Sen kaçıyormuşsun sen. Gel gel. Ne haber? <laughs> Aha seni gördüm. Buradasın. Ya oğlum gel artık ya. <laughs> Pembe panter ya.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Buraya çekelim şunu. Kimse hız. Kim geldi? Kim geldi? Görmedim. Yasuo gel lan. Çift buff var kankam sende. Yon. Yon. Yan benimle uzun yola gider gibi. Az eğlenmeyek mi? Ayı. Yasuo geri çık. Ver bana onları kanka. Çok teşekkür ediyorum. Aha. Aa, olmadı işte. Şimdi ama bu oldu. Sal beni. Beni bir sal. Çok güzel. Şöyle geri dönelim. Şunları keselim. Tek tek gidelim. Hepsini şöyle tekrardan lane'imize doğru gidiyoruz. Hala lane'imize. Bu bende alışkanlık oldu bu arada. Lan ne lane'i, lane mi kaldı lan? Oğlum çok böyle şey yapmayın adamlara ya. Ne bu bitirme aşkı? Sal abi, bırak milleti özgür yaşasın ya. Şimdi böyle dedim ya, bak ne alacağım adama.
Bırak millete özgür yaşasın amına.
Ya <laughs> hop. Gel gel. Gel gel. Gelme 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 gelme. Gelme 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 gelme. Çok hızlısın sen, yavaşla artık. Farm geliyor ya. Şöyle kaçmam lazım. Bak şimdi ne yapacağım bak. Geri dön. Abi sen geri dönene kadar. Tamam güzel. Dur lan, ölmedik. Gayet güzel kaçtım. E at e. Şunlara at. <laughs> Oğlum geri bas lan. Bir şey değil mi? Ben seni keserim ha. Ananı.
Bir değişiklik olsun.
Oh, wow. Lich Bane. Lich Bane. Şöyle ben benim kara mühürüm var lan. Ben bunu niye bitirmedim? Hemen gidiyorum. Kanka video çekiyorum. Şöyle mejamızı da alalım. Bir tane de Zhonya çekelim. Zhonya'nın alt iteminden onu da aldık. Gidelim. Oğlum gelme artık karşıma ya. Karşısında nasıl oynanacağının profesörü falan oldum böyle. Yakında size Yone karşısında herhangi bir hero, buna Soraka, Yuumi dahil, nasıl oynarsanız kazanırsınız. Efendim kardeşim. Oğlum adam bana niye yalakalık yapsın? Kanalı soranlar oldu bu arada. Hemen link, reklam, trink, stonks, gudigi, gumacigi, havagi. Şöyle farmlar gelsin. Farmlar geldi. Almayacağım abi ben, biliyorsunuz. Karşıyım kule ve ejder alımına LoL'de. Oğlum durun lan, bir kendimizi gösterek dedik. Bak bak gel gel. Ayu. <laughs> Has. Has abi, bitkinlik varmış adamda. Evet şöyle tekrardan geldik. Sattık bitti maç. GG sattık. Akali trolleme falan filan. Lan bu kadar önde olduğumuz halde neyin lafını yapıyorsunuz siz? Garipsiniz ya. Şöyle kime gidelim, kime gidelim? Yasuo'ya gidelim. Yasuo'yu bir keselim. Yasuo'yu kestim. Bak şimdi size bir şey göstereceğim, bak bak. Hop, ölü bir Yasuo görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Gördüğünüzü söyleyin. Ölü Yasuo'yu gördünüz mü? Yasuo gel. Gel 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 gel. Hop. Hop.
Bırak ben gideyim amına koyayım.
Hop. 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 Hoba. Bak. Gördünüz mü? Bak burada burada. Önce sonra videosu yaptım size. Gördünüz mü? Temiz abi. Bu da gel bitirelim gel bitirelim deyip duruyor. Kayacıl kesiyor. Ne lan? Oğlum ne? 2'de 2 kim 2'de 2? 2'de 2 kim? Kule kalmamış lan adamlarda. Ben gene base atıyorum. Bitirmeyin ama, tamam mı? Bak sözlerimi bitirmeyeceksiniz.
Tamam bitirmezler abisi. Uy çukumu çukumu, onlar bitirmezler. Sanırım burada bitiyor arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve like'larınızı, abone oluşlarınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Kanal giderek büyüme içerisinde. Bunun farkındayım. Biraz yavaş büyüyoruz. Onun da farkındayım ama büyüdüğümüzün farkındayım. Bütün yorumlarınızı dikkate alıyorum ve son videodan sonra zaten fark ettiyseniz bir tık artık montajlarda gelişmeler az vardır. Oğlum bu arada oyun bitmiyor. Yani bütün eleştirilerinizi dikkate alaraktan kendimi geliştirebileceğim her şeyi deniyorum. Ulan benim beynimin tek tarafı çalışıyor herhalde o. Konuşurken oynayamadım orayı. Bunları dikkate alaraktan büyüme yolunda ben de sizlerle beraber ilerlemeye devam ediyorum. Ve bu arada hepinizin desteği aşırı derecede önemli. Oğlum oyun bitmiyor bu arada. Sur verip bir anda kaybedelim. Madem ben bitirişi yaptım. Bitiş konuşmasını yaptım. Sur verdik. Gitti. Hadi. Neyse abi, hazır olmuşken rahat rahat konuşayım. Yani hepinizin desteği dediğim gibi çok önemli. Az çok demeyelim. Like'ları esirgemeyelim. Şöyle ki bütün yorumları, yani gerçekten kanal yeni olduğu için bütün yorumları okudum. Tek tek hepsini okudum. Hepsine cevap vermeye özen gösterdim. Özellikle genelde böyle hani ses çok sıkıntıydı. Sesi çözdüğümü düşünüyorum. Onun da zaten program ayarını bilmediğim ayarı varmış. Ses dışında çok az konuştuğumu söylemişsiniz. Onu da elimden geldiğince değiştirmeye çalıştım. Ondan sonra montajların çok az olduğunu söylemişsiniz. Artık aşırı ve bol montaja çıkardım. Neredeyse yani bir video 5 GB'ı buluyor. İçine koyduğum montajlar sayesinde. Bunların hepsini dikkate aldım. Son videom ilk attığım 3 videodan çok daha ileri bir video olduğunu düşünüyorum ve bunun üzerine koyarak ilerleyeceğim. Yani şu an son attığım video benim için en alt kategorideki videom gibi düşünerekten üstüne koyacağım. Yani bu yüzden sizin eleştirileriniz gerçekten çok önemli. Eleştirileriniz sayesinde ve destekleriniz sayesinde buraya kadar geldik. Bu şekilde devam etmeye ve sizin desteklerinizi almaya devam ettikçe bu kanal büyür. Ne oldu orada? Hiçbir şey anlamadım abi. Tamam, güzel. Neyse, kapanışı tekrar yapmış gibi olayım arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.